Oo, destur ya! Destur var mı?
Ay bu da kim? Berber kocam. Şimdi düşer bayılırım. Bu kaçıncı ayol? Çabuk git aç. Allah'ım sen bilirsin.
Ha? Hürmüz!
Ne var?
Sen ne, ne ar ar ararsın burada?
Asıl sen ne ararsın burada? Burası abimin evi, bu da yengem.
Ya!
Ya! Yengeciğim siz geçin içeri, ben şimdi savarım kocamı.
Ben şuradan şuraya gitmem.
Olmaz, abim kızar.
Kimmiş senin abi?
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar?
Ah, işte bu katil Ömer.
Kim kim?
Katil Ömer hapisten kaçmış.
Aa, amanın katil!
Ya!
Ulan Hürmüz! Keseler Hürmüz! Ay, ben korkarım o heriften.
Aa, kim korkmaz kocacığım. Hadi sen eve koş, ben gelirim.
Ama geç kalma. Bu da kim?
Katilin arkadaşı bu, ondan da beter keser.
Anne! Anne!
Ah.
Hürmüz, sakla beni!
Ah, kocacığım, kocacığım, kocacığım. Havva! Geldim. Çabuk enişteni götür sakla. Ay bu da mı enişte?
Ya enişte!
Gel bakalım. Hmm. Aa!
Uy!
Kocacığım, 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 hoş geldin.
Hoş bulduk.
Enişteciğim gir şuraya.
Girdim mi yenge?
Gir.
Girdim.
Ha.
Ne böyle bakıyorsun be?
Yemek mi yiyorsun?
Aa, sana hazırladım kocacığım.
Celdomu duydun ha?
Duydum ya.
Uy, raki da var.
Afiyet şeker olsun.
Yanıma gel, yanıma da, yanı yanı başıma. Bu da kim be?
Abim, abim, hapisten çıktı da azıcık.
Uy, kabadayı desene, Celsun da içelim, Celsun.
Aa, hoş geldin reis.
Ayol gözlerimiz yolda kaldı, neredesin?
Aha, celdik işte değil mi?
Sinameki, rakısını at, karnı çarşamba pazarına döner.
Hay aklınla yaşa sen abla.
Senin o güzel gözlerin çok canlı.
Hey be!
Kocacığım, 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 çek bakalım.
Oy. Oh be, doldur bakalım.
Niye böyle acıdır bu rakı?
Bilmem, abim getirdi, çifte indikten geçmiş.
Gel hele şöyle yanıma. O gece düğün ettik, görmek edemedik. Bu akşam da çizme ağanın gelmesi varmış. Hani nereyedir bu?
Abim mi? Yıkanıyor.
E gelsin de tanışalım. Yatacağız artık.
Ne yapıyorsun?
Soyunayım.
Ne oldu kocacığım?
Aman! Memişhane nereyedir?
Havva, Havva! Geldim, geldim. Koş enişteni ayak yoluna götür. Bu kaçıncı enişte?
Aman dedim, amanı bilir misin?
Gel enişte, gel. Ay. Ah, dünya varmış.
Hoppa!
Aa, kocacığım senin ne işin var orada?
Kim vurdu kapacağızı baba?
Abim, abim.
E, nasıl vurdu bana?
Aa, şey, pencereden tırmanmış.
E, nasıl vurdu senin ağam bana ba?
Hürmüz!
Buradan nasıl tırmanır ba?
Ben... Aa, kocacığım.
He, gönlün oldu mu?
Oh, oh, misler gibi olmuşsun. Hadi git giyin.
Ne, ne giyinmesi be? Biz bizi şurada ya. Ha?
Aa, aa, abim geldi. Şurada ayak yolunda.
Ne zaman gerdeğe gireceğiz be?
Aa, kaptandır, bayılırsın. Ama abim seni böyle görmesin. Gel aslan kocacığım benim, gel, gel. Aa, kocacığım.
Manyak bir şeytan ya.
İsterim ben şimdi oncağıza. Bak eşşoğlu eşeğe bak.